Herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden Nazım Hikmet. yirminci yüzyılın en büyük şairlerinden biri olarak kabul edilen, aşkları dillere pelesenk olmuş ve şiir dünyamıza sayısız eser bırakan eşsiz şair. Hikmet Bey ve Celile Hanım'ın oğlu olan Nazım Hikmet, on beş Ocak bin dokuz yüz ikide Selanik'te dünyaya gelir. Babası Hikmet Bey, çeşitli illerde valilik yapmış olan Nazım Paşa'nın oğludur. Osmanlı Hariciyesi'nde çeşitli memurluklarda ve Matbuat Umum Müdürlüğü görevinde bulunmuştur. Annesi Celile Hanım ise Dilci Enver Paşa ile Leyla Hanım'ın kızıdır. İlk kadın ressamlarımız arasında anılan Celile Hanım, kültürlü, sanatçı ruhlu bir kadındır. Küçük Nazım ilk eğitimini annesi ve sıkça şiirli toplantılar düzenleyen, kendisi de bir Mevlevi şairi olan büyük babası Nazım Paşa'dan alır. Ve henüz on bir yaşındayken ilk şiirini yazar. Orta öğrenimini Galatasaray ve Nişantaşı Sultanilerinde gören Nazım, bin dokuz yüz on beş yılında Bahriye Mektebi'ne girer. bin dokuz yüz on sekiz yılında ilk kez bir dergide şiiri yayınlanır. Bu bir aşk şiiridir. Ancak İstanbul'un işgaliyle birlikte yerini yurtsever nitelikte şiirlere bırakır. Çeşitli gazete ve dergilerde yazıları, şiirleri yayınlanır. Kitapları basılır. Siyasal ve entelektüel yaşamda aktif bir rol üstlenen ünlü bir şairdir o. Şiirleri ders kitaplarına girer. Oyunları devlet tiyatrolarında oynanır. Ama kovuşturmalardan da kurtulamaz. Sık sık gözaltına alınır. Yargı önüne çıkartılır. Onun etkileyici gücü ürkütmektedir kimi çevreleri. Düzmece davalarla yaşamının on yedi yılı hapishanelerde geçer. bin dokuz yüz elli yılında ulusal ve uluslararası düzeyde düzenlenen kampanyalar sonunda çıkarılan genel af yasasıyla serbest kalır. Ne var ki yaşamına yönelik komplolar nedeniyle yeniden yurt dışına çıkar. Ve ölene dek yurduna, halkına, sevenlerine hasret şiirleri yazacağı göçmenlik yılları böylece başlamış olur.
Bu dönemde Uluslararası Barış Ödülü sahibi bir sanatçı olarak barış hareketi içinde aktif rol alır. Dünya Barış Konseyi Başkanlık Divanı'na seçilir. Şarlo'nun yaratıcısı Charlie Chaplin'e ve Fransız Parlamentosu Başkanı Edouard Herriot'a Uluslararası Barış Ödülünü veren jürinin başkanlığını yapar. Cezaevi yıllarından kalan hastalıklar onu rahat bırakmaz ve acılı yüreği üç Haziran bin dokuz yüz altmış üç günü Moskova'daki evinde durur. Yazılarım otuz kırk dilde basılır, Türkiye'mde Türkçemle yasak dediği şiirleri ancak ölümünden sonra basılır ülkesinde. Ve şimdi de Nazım Hikmet'i otobiyografi şiirinde kendi yazılarından dinleyelim. bin dokuz yüz ikide doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. Üç yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. on dokuzumda Moskova'da komünist üniversite öğrenciliği. kırk dokuzumda yine Moskova'da Tseka Parti konukluğu. Ve on dördümden beri şairlik ederim. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir. Ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını. Ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi de içinde. Ve tatmadığım yemek yok gibidir. Otuzumda asılmamı istediler, kırk sekizimde Barış Madalyası'nın bana verilmesini. Verdiler de. Otuz altımda yarım yılda geçtim dört metrekare betonu. Elli dokuzumda on sekiz saatte uçtum Prag'dan Havana'ya. Lenin'i görmedim. Nöbet tuttum tabutunun başında dokuz yüz yirmi dörtte. dokuz yüz altmış birde ziyaret ettiğim anıt kabri kitaplarıdır. Partimden koparmaya yeltendiler beni. Sökmedi. Yıkılan putların altında da ezilmedim. dokuz yüz elli birde bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. elli ikide çatlak bir yürekle dört ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana.
Başkasının hesabına utandım, yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile, çoğunluk binemiyor. Operaya gittim. Çoğunluk gidemiyor, adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlere de ben gitmedim. yirmi birden beri camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye. Ama kahve falını da baktırdığım oldu. Yazılarım otuz kırk dilde basılır. Türkiye'mde, Türkçemde yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan filan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım. Altmışıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar, bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Ve daha ne kadar yaşarım? Başımdan neler geçer daha kim bilir? on bir Eylül bin dokuz yüz altmış dört Doğu Berlin.